Mevkiidir. Peki dil ucu umut kime? Sınır kapısıydı. Dil ucu umut kimeydi arkadaşlar? Nahçıvan'aydı. Nahçıvan'ın ne özelliği vardı?
En kısa.
En kısa kara sınırımız. Hadi hızlı bir şekilde başlıyoruz. En güneyimiz neydi? Söyle.
Hatay Bey.
Hatay Beysun. En kuzeyimiz hangisiydi? Peki en batımız hangisiydi? Peki en kuzeyimiz hangisi? En doğumuz neresi kuzey diyorum. En doğumuz hangisiydi arkadaşlar? Iğdır'ı ne yapmıştık onları söylemiş oldum. Peki hemen bir soru var hocam. Bir saniye. Bu tip sorularda nasıl yaklaşacaktınız? Ben size ders notunuzda yazdırdım arkadaşlar. Bu tip sorulara nasıl yaklaşacaktınız? Bir kuzeye bakacağız. Neymiş sloganımız hocam bu tip sorularda arkadaşlar? Kuzey. Peki Türkiye'nin enlemi kaçtı hocam? 36-42. Hatırladınız mı? Bir kere şu kuzeyi yazdınız mı? Yazdınız. 36-42 kuzeyi ne yaptık arkadaşlar? Yazdık. Peki sınıf ya şu doğuları karıştırmayayım mı hocam? Hayır, karıştırma. Sen arkadaşlar nereden yürü hocam? Kuzeyden yürü. Okey. Peki size sorsam 35 kuzey bu aradaki bir rakam mı? Evet diyor böylesi hocam. Neresi burada bir rakam mı? Evet diyor, Allah canını almasın ya. Bosna'daki bizim kıza bak ya. Evet. Beni ilk defa görünce insan heyecan yapıyor. Daha dün görüştük sizle. 30 kuzey. Bu arada bir rakam değil. Düşünenler oldu da yok değil mi hocam? 30 kuzey yok. Peki arkadaşlar şöyle 28 kuzey. Peki arkadaşlar şöyle baktım. 38 kuzey.
Evet.
O zaman bir dursun. Peki arkadaşlar 45 kuzey olur mu? O zaman doğru cevap hangisi arkadaşlar? D şıkkıdır. Okey. Peki hemen geçtik hocam bunu söyledikten sonra. Şimdi geldik hocam. Türkiye ekvatorun neresinde?
Kuzeyinde.
Üstünde diyor geçen birisi. Ekvatorun neresinde arkadaşlar? Kuzeyinde. Başlangıç meridyenin neresinde?
Doğusunda.
Bir daha söyleyeyim. Ekvatorun neresinde?
Kuzeyinde.
Başlangıç meridyenin neresinde? Doğusunda ne yaptı arkadaşlar? Yer aldı. Peki başlangıç meridyeni neredeydi? İngiltere. Greenwich bir kasabaydı. Aslında bir kilise miydi hocam bu? Evet. Ağrımıza gittiği için arkadaşlar söyleyememiştik. Hatırladınız mı? İnşallah bugün biz de güçlü oluruz. Belki başlangıç meridyeni nereden geçerdi? Mevlana Müzesi değil mi hocam yani havamız olurdu. Peki hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi geldik birinci maddeyle başlıyoruz. Türkiye'nin en kuzeyiyle en güneyi arasındaki uzaklık 666 kilometre. Bu durumun nedeni üzerinden geçen enlem sayısıyla ilgilidir. Buldunuz mu? Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Enlemi gördünüz mü? Enlemin coğrafyada diğer ismi?
Paralel.
Duyamadım.
Paralel.
Enlemin diğer ismi neymiş arkadaşlar? Paralel. Peki iki enlem arasındaki uzaklığımız kaç kilometre?
111.
111 kilometre. İki enlem arasındaki uzaklığımız kaçmış hocam? 111. Peki hocam Türkiye'nin en kuzeyi kaçtı? 42. En güneyimiz kaçtı? Kaç enlem etti aralarında? 6. Çarpı arkadaşlar 111 ne oldu hocam? 666 kilometre. Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasındaki uzaklık 666 kilometre. Yalnız bizim KPSS'de böyle sorular ne yapmazlar? Sormazlar. Ya yazı şu arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim de. Türkiye'nin en güneyi en kuzeyi. Kuş uçuşu uzaklık. Hatırladınız mı? Kuşu falan göstermiştim. Can sıkıntısı bunları yapmıştım. Evet, Türkiye'nin en güneyi ile en kuzeyi arasındaki uzaklığımız kaç kilometreydi? Söyleyin bakayım. 666 kilometreydi. Hadi hep beraber arkadaşlar sınıfça söylüyoruz. Enlemle pratiğimiz neydi? Duyamadım neydi? Susu bir açalım şimdi. Süre. Dur. Sakin. Süre neydi?
Süre neydi? Gece süresi, gündüz süresiydi. Hatırladınız mı? Arkadaşlar gece süresi, gündüz süresi. Peki uzaklık neydi arkadaşlar? Kilometre. Sıcaklık. Yalnız sıcaklığa bir ünlem işareti attım. Sıcaklık da bir saniye. İlk başrol oyuncu kimdi hocam? Enlem. Ama enlem tek başına yeterli miydi? Evet. Enlem yanı sıra ne etkiliyordu? Okey. Enlem yanı sıra ne etkiledi arkadaşlar? Yer şekilleri de etkiledi. Hemen iki tane soru yapıştıralım mı? Yapıştıralım. Evet, gelsin soru, geldi hocam. Evet, 21 Aralık tarihinde aynı coğrafi bölgede bulunan Muğla'da gece süresinin İzmir'den kısa olması bu merkezden hangi bakımdan farklı olmasının sonucudur? Ben size bir şey öğretmiştim hatırlarsanız arkadaşlar ya. Burada süre kelimesi geçerse kesinlikle anlatacağımız olay neyle ilgiliydi? Bir kere şunun bir altını çizdik mi arkadaşlar? Çizdik. Doğru mu hocam? Süre varsa neydi bu olay? Enlem. Aklıma nasıl geliyordu hocam? Enlem. Soruda gördüm arkadaşlar. Enlemi ne yaptım arkadaşlar? Yapıştırdım. Okey. Peki arkadaşlar. Şimdi geldik hocam ikinci sorumuz. Hocam siz bir avcısınız. Sürekli sorularda avlayacaksınız. Oldu mu hocam? Soruyu paragrafta okuyorsunuz. Az bir süremiz kaldı zaten imtihana. Akdeniz kıyısında bulunan X kenti ile Karadeniz kıyısında bulunan Y kenti arasında hangisinin değişim göstermesi kesin olarak enleme bağlıdır. Bir saniye. Sakin ol hocam. İlk önce kesin enlem diyor ya, bir de kesin diyor. Şimdi kesin diyorsa arkadaşlar kesin bir kıllık var mıdır? Vardır arkadaşlar. Şöyle baktığımızda enlemle ilgili sorularda bizim pratiğimiz neydi? Sus. Susun S'si neydi? Peki arkadaşlar süre var mı? Peki buradaki sıcaklık var mı? U sıcaklık ya hocam, uzaklık, sıcaklık. O zaman cevap iki tane çıktı. Nasıl oldu bu iş? Adam ne diyor bana arkadaşlar? Kesin diyor ya hocam. Sıcaklığı enlemin yanı sıra ne etkiler? Yer şekilleri. Peki gece gündüz süresini enlemin yanı sıra başka bir şey etkiler mi? O zaman doğru cevap neydi arkadaşlar? D şıkkıydı. Okey. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Bazen gerçekten öğrencilerimize girdiğimiz muhabbetler özellikle deneme çözerken çok oldu bu hocam. Evet, geliyor.
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He?
Hı?
Hadi.
Hadi hadi.
Vallahi siz de biz gibi olun bugün hocam. Evet. Hadi başlayalım o zaman hocam. İkinci maddemiz neydi hocam? Şu. Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasındaki zaman farkı 76 dakikadır. Bu durumun nedeni üzerinden geçen boylam sayısıyla ilgilidir. Doğru mudur? Peki arkadaşlar, şimdi size sorsam şu siyahla gösterdiğim yer hangi boylamdı? Pardon, elim kaydı. Evet. Hangi boylamdı? 26. Peki şu hangi boylamdı? Peki Türkiye hangi boylamlarda yer aldı? Peki hemen geldik arkadaşlar. Şöyle baktığımda iki boylam arasındaki zaman farkı kaç dakikaydı? Duyamadım. 4 dakika. Peki arkadaşlar Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında kaç dakika var? Kaç meridyen var? 19. Çarpı 4. 76 dakika olmuştu. Peki hocam geldik arkadaşlar sorulardaki pratiklerimiz arkadaşlar. Birinci pratiğimiz neydi? Sana verilen bir soruda saat, dakika kelimesi geçiyorsa direkt neyi yapıştırıyorduk? Bir daha söyleyin arkadaşlar. Saat, dakikayı görüyorsak ne işaretliyordunuz? Boylam. Peki şimdi ben size soru soracağım. Siz bana enlem ya da boylam diye cevaplayacaksınız. Hazır mısınız? Başlıyoruz hocam. Evet, dur okuyamadım. 21 Haziran tarihinde Sinop'ta gündüz süresi Antalya'ya göre daha uzundur. Bir şey soracağım. Gündüz süresi, gece süresi kelimesi geçiyorsa Enlem dedim arkadaşlar. Peki bir şey daha dikkatini çektim hocam. Enlemle ilgili sorularda yön olarak hangi yöne baktım arkadaşlar ben? Kuzey güney. Okey. Enlemle ilgili sorularda hangi yöne bakıyormuşum arkadaşlar? Kuzey güneydir. Bu tamam. 2. Geçiyorum arkadaşlar. Soru şu. Kars'ta saat Edirne'ye göre yaklaşık bir saat ileridedir. Bu durum nedeni enlem mi boylam mıdır? Peki nereden yakaladınız? Saat kelimesinden yakaladınız değil mi? O zaman boylam kelimelerinde arkadaşlar anahtar yerimiz neydi hocam bizim? Doğu batıydı. Saat diyor hala. Boylamda neydi arkadaşlar? Doğu batıydı. Okey. Şimdi geldik hocam. Evet, hocam ya hiçbir şey aklınıza kalmasa bari şu gelsin. Boylamın tek kullanıldığı yer nedir arkadaşlar? Saat. Açıkçası boylam başka hiçbir işe yaramaz. Okey. Bir daha tekrarlayayım. Boylamın tek kullanıldığı yer neresiymiş hocam? Saattir. Peki hemen geçtik hocam. O zaman konu başlığımız neymiş hocam bizim? Yerel saat. Okey. Şimdi sınıf bir şey soracağım arkadaşlar size. Saat kelimesi geçiyorsa anlatacağım olayda kahraman kim? Boylamdır. Şimdi yerel saatin diğer ismi neymiş hocam? Öğle vaktidir. Okey. Yerel saatin diğer ismi neydi arkadaşlar? Öğle vakti. Yani gün içerisinde gölge boyunun en kısa olduğu an. Yani düz bir zemin var hocam. İşte kumandayı dikiyoruz. Gölge boyunun en kısa olduğu an hangisiymiş hocam burası arkadaşlar? Öğle vaktidir. Okey. Şimdi soru cevap şeklinde yapıyorum hocam. Çünkü siz hepiniz benim öğrencimsiniz. Başlıyorum. Aynı meridyen yay üzerinde değişmeyen özellik neydi o zaman? Yerel saat. Doğrudur. Aynı meridyen yay üzerinde değişmeyen özellik neymiş arkadaşlar? Yerel saat. Yerel saatin diğer ismi neydi? Öğle vaktiydi. Peki soru gelsin o zaman demişim arkadaşlar. Aynı boylamda olan yerlerin, dikkat et, denemelerde çok çözdük biz bunu. Aynı boylamdaki yerlerin başlangıç meridyeni olan uzaklığı aynı mıydı? Kutuplara doğru nasıldı? Daha yakındı değil mi hocam? Ekvatorda ne yapardı? Daha uzaktı. Güzel. Bir daha tekrarlayayım. Kutuplara doğru gidikçe yakınlaşıyor muydu? Peki ekvatorda mesafe artıyor muydu? Artıyordu. Peki. Geçtik arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra hemen geldik. Doğu batı yönünde genişlik arttıkça saat farkı artar mıydı? Artar. Doğu batı yönünde genişlik arttıkça saat farkı artar. İnşallah arkadaşlar güzel sonuçlar bekliyoruz değil mi? İmtihandan sonra sizleri böyle görmek istemiyorum değil mi? Sizi teselli etmek istemiyorum. İnşallah arkadaşlar. Gerçi bizimkiler imtihana giderken bir hava, bir afra, bir tafra değil mi? Şehzade Mustafa olarak girip inşallah böyle çıkmazsınız değil mi arkadaşlar? <laughs> Düşünsenize Ahmet'i 10 yıldır böyle topluyoruz biz arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum. Ahmetciğim bu sene son artık. Senin kankin var, Hacer var. Tanıyor musun? Hacer en son öğretmen yaptık hocam ya. 10 yıldır bizim dershanede öğrencimiz de en son dedik ki olası yok. Türkçe öğretmen olsa dedim oldu. Oldu mu hocam yani? Yani boş kalmayacaksınız inşallah arkadaşlar. Ki atanamazsanız beraber değil mi hocam bizim dershanede? Peki hadi bakalım. Şimdi dünya batıdan doğuya doğru dönüyor mu? Dönüyor değil mi hocam? Yani düşünenler oldu da batıdan doğuya doğru dönüyor. Peki güneş ışınlarını ilk önce hangi taraf görüyor? Doğu. O zaman doğuda saat batıya göre daima Duyamadım. Doğuda saat batıya göre daima neymiş hocam? İleridedir. Peki arkadaşlar şimdi burada hep örnek vermiştim, hatırladım. Doğuda saat ileride. Kimden? Kendimden. Mesela iftar saatleri benim için önemlidir değil mi hocam? Her yarım saat öncesinde sofranın başında olurum. Hep bir hayalimdi. Hep nerede olasım geliyordu? Doğuda. Gerçi bu kez doğuyu geçmişim. Azerbaycan'a doğru falan gitmişim. <laughs> Peki arkadaşlar, nihayet bizim Konya'da okunur. Çoğunlukla İstanbul televizyonları değil mi? Yarım saat sonra Nihat Hoca ile beraber orucu ne yaparız? Açarız. Değil mi hocam? Nihat Hoca'ya bilimsel sorular sorulur. Sakız çiğnesek oruç bozulur mu? İnşallah bunu çözersek Müslüman dünyası olarak çok şey başaracağız. Ben inanıyorum hocam ya. Evet. Diş fırçası, dişi fırçalarsak bozulur mu oruç? Bozulur mu oruç? Bunu tartışalım. Neyse arkadaşlar, evet. Evet, Ramazan'ın ilk günleri benim karnımı göstereceğim. Ben de bazen var ya, dün esprileri hazırladım, bazılarını kontrol etmedim. Evet, bu benim karnım arkadaşlar. Evet, Ramazan'ın ilk günü karnım, dur ne göstereceğim. Evet, bu bizim ilk günden karınlar değil mi? Abi ben çok gergin oluyorum. Yani beklenen sonuçla arkadaşlar ben acayip tuhaf oluyorum değil mi ya? İlk gün tutuyorum. Bir Kadir Gecesi, bir de son gün. Bir de çocuk orucu gibi değil mi hocam? Bir de öğrenciler hocam oruç nasıl gidiyor diyor. Yalan söylemek istemiyorum yani, tutmuyorum diyemedim yani, anladınız mı? Arkadaşlar ilk gün Kadir Gecesi ve Arife günü. Oldu mu hocam yani? İnşallah atanacaksınız da bir daha gelirseniz yani olur ya. Arka ziyarete falan sormayın bana bu soruyu, olur mu hocam? Peki arkadaşlar hadi başlayalım. Ülkemizde yerel saat farkının en fazla olduğu bölge. Bir kere bir şey ne anladınız? Saat farkı diye kelimesi geçiyorsa boylamdır. Saat kelimesi geçiyorsa boylamdır. Türkiye'de boylam farkı en çok hangisi? Bir daha söylüyorum. Boylam farkı en çok neredeymiş arkadaşlar? Karadeniz'i söyledik. 2. Ülkemizde enlem farkı. Bir saniye sakin ol. Enlem ne demekti? Doğu Anadolu diyorum. Hayır, ben onu sormuyorum. Enlem ne demekti? Kuzey güney. Kuzey güney yönü en geniş bölgemiz hangisi? Evet, Doğu Anadolu bölgesiydi. Okey. Peki arkadaşlar, ortak saat, ulusal saat var. Eskiden iki tane saat dilimi kullanıyorduk. Şu anda sadece kime düştük? 45'e. Iğdır'ı ortak saat olarak kullanıyor muyuz? Hangi saat dilimini iptal etti? Kış saat dilimi yok artık hocam. Saatler bir saat geri, bir saat ileri alınıyordu ya. Bu devir kapandı. Okey. Arkadaşlar böyle bir şeyimiz şu anda için yoktu. Kış saat uygulaması kaldırıldı dedikten sonra hadi bir tekrarlayalım. En sevdiğiniz yerden başlayalım. Başladık. Matematik konum neydi? Hızlı hızlı soracağım. Enlemle boylamdı. Peki. Enlemle pratiğimiz neydi? Susu bir açın bana. Süre. Aferin arkadaşlar. Susta istisnamız neydi? Dur, sıcaklık değil mi? Yer şekilleri diyor. Öyle bir istisna yok. O açıklamasıydı. Sıcaklık değil mi hocam? Sıcaklık enlemin yanı sıra ne etkilerdi? Duyamadım, ne etkilerdi? Peki arkadaşlar. Boylama pratiğimiz neydi? Saat dakikaydı. Peki arkadaşlar. Yön olarak? Peki enlem farkı en fazla olan bölge? Yine Karadeniz diyenler var. Allah canını alsın ya. Ekim ayından beri hiçbir şey değişmez mi arkadaş ya? Evet, Doğu Anadolu'yu. Sadece sırayı değiştiriyorum hocam ya. Peki. Aynı espriyi yine yapmıştım Ahmet, hatırlıyor musun ya? 10 yıldır aynı şeyi yapıyorum ben. Peki arkadaşlar, kuzey yön, güney yön en geniş bölgemiz?
Yine aynı soruyu sordum ya. Bir grup var şu üçlü, bu şu üçlü. Ne sorarsam Karadeniz diyor ya. Hani derste de aynıydı. Yani şu anda değişen bir şey olmadı. Anladınız mı? Yani aynısı devam etti sürekli olarak. Neyse. Şöyle de rahatlayalım. Boylam farkı en fazla olan bölge. Vallahi aşkına. Vallahi rahatsız olmayın lütfen. Yani. Karadeniz bölgesini söyledik. Peki bazen anlattığım öğrencilerim <laughs> çok var. Bu üçlü için söylüyorum hocam. Hazırsanız gelsin arkadaşlar. Evet.
Always out like there's no limit.
Benim anlattığım bu. Dur başla abi. Benim anlattığıma bak.
Always out like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Anladınız mı hocam? Alakası yok yani söylediklerim. Peki arkadaşlar hadi şu soruyu cevaplayalım da mutlu olalım. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdaki şeylerin hangisinin yerel saat farkı daha fazladır diyor arkadaşlar. Evet, hangisi yerel saat farkı? Bir saniye. Sorunun içinden geçin hocam. Soruyu pat diye cevaplamayın. D demeyin, olur mu? Ne demek istedi burada? Saat. Boylam var. Peki yön olarak hangi yön var? O zaman arkadaşlar şıklara doğu batı yönünde en uzak iki yeri bulacağım. Cevapları alayım. Denizli değil mi arkadaşlar? Balıkesir'de neresi arkadaşlar burası? Erzincan'ı arkadaşlar ne yaptık söyledik. Hatırladınız mı? İnşallah atanacağımız yer diyelim mi? Gerçi Balıkesir olmaz da Erzincan değil mi hocam şöyle Hakkari. Atanalım ya vallahi ya. Afrin'e de razıyım diyor baksanıza ya. Neyse hayırlısı. Şu soruyla karşılaşmayalım. Yine mi atanamadın? Senin durumun ne olacak? Yenge, kötü yenge. Hatırladınız mı hocam ya? Her sülalede bir tane yenge vardır ya. Değil mi hocam ya? Geçen birisi Instagram'da öyle diyor. Bir tane küçük yılan bulmuş. Yengenin küçük halini buldum diye. <laughs> Allah Allah. Nereden girdi aklına insanların? Peki arkadaşlar hadi başlayalım o zaman şöyle. Evet inşallah bayramda şu soruyla karşılaşmayalım. Evet bayramda bu olmadınız mı hocam ya biraz? Ne oldu senin durum? Evlenecek mi? Bir de o sorular var ya sizde. Peki hocam ya ses biraz sıkıntı var ama seste ya ses biraz yükseltirsek videodaki sesleri. Peki arkadaşlar geldik. İnşallah atandığınız ilk yapacağımız hareket gelsin. Hazır mıyız? Atandınız, haber geldi. Hep beraber.
Bitti. Bitti.
Aa, değil mi hocam? Kaç kişi bunu yapacak? Allah helal olsun. Ahmet sen ama yapma da ne olur ne olur. 11 sene var çocuğum. Kurban olayım sen havaya girme. Senin yine atanım kağıdı geliyorlar sen gelme. Evet ya. Onun alışkanlık almış. Atansa bile devam edecek KPSS hazırlanmış. Düşünsene artık organı gibi her yıl hazırlanmış. Peki arkadaşlar hadi başlayalım hocam. Türkiye enlem olarak orta kuşakta, iklim olaraksa ılıman kuşakta yer alır. Hocam şurası arkadaşlar Türkiye ılıman kuşakta çok şanslıyız. Çünkü Türkiye'de ne yaşanır? 4 mevsim. Eğer biz arkadaşlar burada olmasaydık 4 mevsim görülür müydü? Görülmezdi. Hatırladınız mı? Peki size soruyorum. Türkiye'de 4 mevsim yaşanması neyin sonucu? Matematik konu. Peki size şöyle sorsaydım. Aynı anda 4 mevsim deseydi. Burada iki kelime soruyu değiştirdi mi? Ne değiştirdi? Aynı anda. Aynı anda 4 mevsim yaşanması neyin sonucuymuş arkadaşlar? Özel göreceli konumdur. Anladınız mı? Mesela şu an hangi aydayız? Yine başladınız arkadaşlar ya. Hangi aydayız lan biz lan başlıyoruz.
Haziran'dayız benim bildiğim kadarıyla değil mi hocam? Peki Türkiye'de yaz var mı? Yaşıyoruz değil mi hocam? Peki arkadaşlar, Karadeniz'de bahar havası var, doğuda kış var değil mi hocam? Her şey olabilir yani Türkiye'de. Bunun sebebi nedir hocam? Yer şekilleriyle ilgilidir. Peki hemen geldim arkadaşlar. Soru gelsin o zaman demişim. Başlıyorum hocam. Size bir soru sordum. Türkiye'de bir cismin gölge boyu sıfır olma ihtimali var mıdır? Niye hayır dediniz? 90 derecede gelmiyor. Güneş ışınları dik açıyla gelmiyor. Dönencelerin dışında filan hepsi doğru. Şimdi ben burada ne istiyorum arkadaşlar? Bir, yengeç dönencesi. Dönence güneş ışınlarının son geldiği yer. Yengeç dönencesi 21 Haziran güneş ışınları dik açıyla geliyor mu?
Evet.
Peki arkadaşlar şöyle ekvatora ne zaman geliyor?
21 Mart 23.
Okuyun bari arkadaşlar. 21 Mart 23 Eylül. Peki Oğlak ne zaman dik açıyla geliyor? 21 Aralık'ta dik açıyla geliyor. Peki. Size bir soru sorsam arkadaşlar. 21 Haziran'da benim gölge boyum
Kısa.
en kısa olur. Güneş ışınları bana fazla açıyla geliyor ya. Peki 21 Haziran'da benim gölge boyum nasıl olurmuş arkadaşlar? En kısa olur. Peki 21 Aralık gölge boyum benim en uzun olur. Peki sonuç, Türkiye'de gölge boyları daima nereye düşer? İster yaz olsun, ister kış olsun hızlı kuzey.
Kuzeye.
Bunu 365 gün diyebilir miyiz?
Evet.
24 saat diyebilir miyiz? Evet. Peki. Şimdi geldik hocam. Ekvator 21 Mart 23 Eylül mü? Gece gündüz süresi nasıl arkadaşlar? Eşittir. Peki sınıf. Dünyanın her yerinde bu. Evet. Güneş doğduktan 12 saat sonra ne yapıyor hocam? Batıyor. Peki. Şimdi 21 Haziran'da arkadaşlar güneş ışınları nereye geldi hocam? Yengeç'e geldi. Yani şurası doğru mudur? Peki 21 Haziran'da bizim resmimizi çekmişler. Ana. Kuzey yarımküre aydınlık mı? Aydınlık. O zaman ben bunu istiyorum hocam. 21 Haziran'da nereye gittikçe gündüz süresi uzar? Kuzeye gittikçe. Hatta Kuzey Kutup Dairesi 21 Haziran'da 24 saat aralıksız gündüz yaşar. Şurası 21 Haziran'da. Okey. Peki arkadaşlar hemen geldik. 21 Haziran'da en uzun gündüz o zaman Karadeniz mi Akdeniz mi?
Karadeniz.
Evet, kutuplara gittikçe gündüz süresi uzuyorsa arkadaşlar Karadeniz'i söyledik. Okey. Peki geldik arkadaşlar, tarih neymiş hocam? 21 Aralık. Güneş ışınları nerede?
Oğlak.
Güneyde. O zaman nereye gittikçe gündüz süresi uzayacak?
Güney.
Güney'e gittikçe. Oldu mu hocam? 21 Aralık'ta nereye gittikçe gündüz süresi uzadı o zaman?
Güney.
Güney'e değil mi hocam? Bak güneş ışınları nereye doğru gidiyorsa o tarafa doğru gündüz süresi de geliyor. Peki. O zaman ben size soruyorum. 21 Aralık'ta en uzun gündüz hangi bölgemiz?
Akdeniz.
Akdeniz gelsin hocam. Evet. Soru çok gelen bir yer burası. Başladık arkadaşlar. Aşağıdakiler hangisinde verilen tarihlerde Sinop'ta gündüz ve gece süreleri Antalya'dan daha uzundur? Hangi tarihte Sinop'ta gündüz süresi daha uzundu?
21 Haziran.
Aferin, 21 Haziran'da. Peki hemen geçtim arkadaşlar. Soru şu: 2010 KPSS ön lisans sorusu. Türkiye'nin coğrafi konumuyla ilgili olarak hangi bilgi yanlıştır? A. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Doğru mudur? Peki B. 21 Haziran'da gündüz süresi güneye gittikçe uzar. Yanlış. Nereye gittikçe uzar?
Aferin size arkadaşlar. Kuzeye gittikçe uzar. Peki o zaman şu olaya bir değinsek olur mu hocam ya? Bana dönseniz. Arkadaşlar 21 Haziran'da güneş ışınları neredeydi? Kuzeyde. 21 Haziran'da kuzey yarımküre en uzun.
Gündüz.
Duyamadım, en uzun.
Gündüz.
Peki 21 Aralık en uzun.
Gece.
Peki 21 Haziran'dan sonra gündüz ne yaptı?
Kısaldı.
Aşağı doğru iniyor muyuz? Peki 21 Haziran'dan sonra geceler uzamaya başladı diyebilir miyim?
Evet.
O zaman soruyorum, hangi tarihten itibaren geceler uzamaya başladı?
21 Haziran.
21 Haziran. Zirveden sonra. Oğlum 21 Haziran. Peki 21 Aralık'a kadar arkadaşlar geceler uzadı uzadı. 21 Aralık'ta en uzun ne yaşadık?
Gece.
Peki bu tarihten itibaren geceler ne yapacak?
Kısaldı.
Gündüzler. O zaman soru geldi. Hangi tarihten itibaren gündüzler uzamaya başlayacak?
21 Aralık.
Unutmazsın değil mi hocam? 21 Aralık'ta başlayacak. Peki o zaman arkadaşlar hemen deneme reklamını da koymuşum buraya arkadaşlar. Bu denemeleri çözdünüz artık değil mi? Son gün bir daha çözecektik. Dün 14. denemeyi çözdük YouTube'da. Seyrettiniz mi? Haberiniz var mı? YouTube'da canlı yayınlar yapıyoruz ya. İlk defa baktım. Haberiniz yok mu? Hangisi ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Şimdi E şıkkına bakmanızı istiyorum. Hazır mısınız? Verilen noktaların hepsinde 21 Haziran'dan sonra gündüz süreleri uzamaya başlar. Hayır, 21 Haziran'dan sonra gündüzler ne yapıyordu çünkü? Kısalıyordu. Okey. Peki. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın neydi arkadaşlar? Güneşi gören tarafta, hatırladınız mı? Konya'dan bir ev alacağız ya da ev kiralayacağız. Hangi cephe olsun?
Güney.
Hatırladın mı? Birisi Meram demişti ya, Meram cephesi falan. Evet. Peki, güney cephesi. Peki bakının anahtar kelimesini söyleyin. Hızlı hızlı.
Sıcak yamaç.
Duyamadım, neydi arkadaşlar?
Sıcak yamaç.
Bakın anahtar kelimesi neydi arkadaşlar? Sıcak yamaç. Sadece yamaç yeterli mi? Hayır. Ne olacaktı? Sıcak. Çünkü bakın sıcaklık demek zaten. Peki hemen geçtik hocam. Hatırladınız mı? Evet, final sahnesinden göstermiştim burada. Evet. Soru şu. Türkiye'nin zeytinliklerin çıkabildiği yükselti sınırı kuzeye bakan yamaçlarda genellikle 200-250 metre iken güneye bakan yamaçlarda 500-600 metredir. Bu durum nedeni nedir arkadaşlar? Cevapları alabilir miyim?
Bakı.
Peki arkadaşlar, bakıdır. Okey. Sıcaklıkla ilgiliyse ama. Peki şu soruya bakın. Aşağıdaki hangisi sıcaklık dağılışında bakın etkisine örnek gösterilebilir? Evet, hangisi bakın etkisine örnek gösterilebilir? Cevap alayım. Şimdi bir kere neyi bulacaksınız arkadaşlar? Yamacı buldunuz. Sıcaklıkla alakalıysa işaretle. Giresun'da dağların güney yamaçlarına kar erimeleri kuzeyden erken başlaması sıcaklıkla alakalıydı. Peki ve iki yamaç gelirse, hatırladınız mı? Mutsuz bir kitle var ya hocam. Ne yaparsa mutsuz olan bir öğrenci kitlemiz var. Evet, onlara hitaben değil mi hocam şöyle? Evet. Rahmetli oldu da değil mi hocam ya? Peki bu aralar öğrenci geldi. Gerçi bu aralar öğrenciye bulaşmamak lazım. İmtihan yaklaştı. Konular yetişmiyor. Bazıları ders çalışmadı. Hırsını birisinden alması lazım. Oldu mu hocam? Ona girmemen lazım. O topa girmemen lazım. Bu ara arkadaşlar öğrenciden uzak durman lazım. Oldu mu hocam? Ne olur ne olmaz. Vereceği tepki belli değil. Peki.
Mutlu musunuz?
Hiç sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Bu bizimkiler. Anladınız mı arkadaşlar? Ahmet sen değilsen 10 yıldır aynısın zaten. Aynen. Peki.
Ve geldik efsaneye, hatırladınız mı? Evet arkadaşlar. Bu da iyi hayranım ya vallahi. Kayseri'ye gittim de bununla tanışmak istiyorum hocam. Peki. Şimdi geldik hocam. Gece gündüz süre farkı Türkiye'de arkadaşlar güneyden kuzeye gittikçe artar. Bir şey soracağım size. Süre kelimesi geçiyorsa anlatacağım olay kesinlikle neyle ilgiliydi? Enlemdir. O zaman bu olayın başrol kahramanı kim? Enlem. Peki gece gündüz süre farkı dediğimiz güneş doğarken, batarken oluşan kızıllık mıydı? Hatırladınız mı hocam? Ekvatorda güneşin doğuşunu, batışını seyredip siz efkarlanabilir misiniz? Romantizm yaşayabilir misiniz? 27 saniyede hatırladınız mı? Nereye gitmemiz lazım bizim? Kutuplara. Değil mi? Kutuplara bir gidiyorduk. Güneşin doğuşu ne kadardı? 6 ay. Batışı ne kadar hocam? 6 ay. Bir yıl. Nirvana. Peki. O zaman arkadaşlar şöyle baksak hocam ya. Mesela arkadaşlar Türkiye'de efkarlandık. Değil mi hocam? Güneşin doğuşu batışı neresi hocam? İstanbul. Manzara güzel mi? Seyredip efkarlanırız, romantizm yaşarız. Yine şanslıyız değil mi arkadaşlar yani mesela? Bizim de Konya Akyokuşumuz var. Değil mi? Onların İstanbul varsa bizim Akyokuşumuz var. Gerçi şu anda Şahincilerden arınmış bir yer oldu biliyorsunuz değil mi hocam? Bizim Şahinciler yok bu arada. Nereye gittiler ki onlar? Ha, Allah canını almasın, buraya oturmuş. Şahinciler de çok uğraşıyor. Beni götürecekler bir gün ama ne zaman bilmiyorum ben. Peki arkadaşlar şimdi bana dönseniz hocam. Türkiye'de ben güneşin doğuşunu batışını uzun uzun seyredeyim, efkarlanayım desem Karadeniz'e mi gideyim, Akdeniz'e mi gideyim? O zaman arkadaşlar Akdeniz akşamları yalan oldu. Yeni modamız neymiş hocam bizim? Karadeniz akşamları. Güneşin doğuşunu batışını en uzun süre nerede seyrederim ben? Karadeniz. Gece gündüz süre farkının en fazla olduğu yer neresiymiş hocam? Karadeniz'dir. Peki. Hadi bakalım devam ettik hocam. Soru gelsin. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen yerler hangisinde yıl boyunca gece gündüz süreler arasındaki fark daha azdır diyor. Az romantik ol diyor. Bir şey soracağım. Az romantik olmak istiyorsanız nereye gidin? Ekvatora değil mi hocam? Akdeniz yani. O zaman doğru cevap arkadaşlar 4 numaralı yerdir. Peki soru şöyle gelseydi hocam. Türkiye'de tam ve grup süresinin en uzun olduğu yer. Bir şey soracağım. Tam ne demekti? Güneşin doğuşu. Grup neydi? Batışı. O zaman güneşin doğuşunu batışını en uzun süre seyredeceğimiz yer? Karadeniz'i söyledik. Peki Türkiye'de kuzeyden esen rüzgar hava sıcaklığını, güneyden esenler. Peki bu durum Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar mı? Peki arkadaşlar yerel neydi yerel? Yerel neydi? Yerel adı üstü yerli. Yerli domates falan deriz ya, oraya özgü demek, doğru mu? Garip bir şeyler söylüyoruz da duymazdan geldim artık, anlamadım ben sizi. Arkadaşlar Türkiye'nin kendisine ait 6 tane yerel rüzgarı var. Yerli ve milli rüzgarı var. Karayel, Yıldız, Poyraz bize ait. Doğru mudur? Samyeli, Samyeli diğer ismi neydi hocam? Keşişleme, Kıble, Lodos. Peki biz bunu niye kodlamıştık? Hatırla.
Duyamadım. Hadi beraber yapalım. Karayel devam et. Yürü yürü. Yıldız yürü. Yürü. Dur. Samye'nin diğer ismi. Yürü. Yürü. Peki bir şey öğretmiştim. Türkiye'nin doğu ve batısında adam akıllı yerli rüzgar var mıydı? Peki size böyle bir soru geldiği zaman yerel rüzgarla ilgili ama söyledim tırnak içerisinde. Doğu batıya mı bakıyordunuz? Tamam. Peki geldik hocam. Deniz suyu sıcaklıkları Akdeniz'den Karadeniz'e gittikçe ne yapar hocam? Azalır. Doğru mudur? Peki bu durumda enlemin bir etkisi var mı? Var mı? Peki sıcaklık bir etkisi var mı? Peki en önemlisi kimin etkisi var? Buharlaşma. Bir daha tekrar edeyim. Tuzlulukla ilgili sorularda enlem 1, sıcaklık 2, buharlaşma neymiş hocam? 3'tür. Ama en çok neyi soruyormuş arkadaşlar? Buharlaşmayı ne yapıyor hocam? Soruyor. Peki. Hadi bakalım arkadaşlar. Geçtik bunu söyledikten sonra. Geçiyorum hocam şöyle beraber. Arkadaşlar kısa bir alıştırma yapacağız. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Başladık. Çizgisel hızın en fazla... Şu tane kentlere bak şimdi. 4 tane. Çizgisel hızın en fazla olduğu kent. Güzel. Çizgisel hızın en az olduğu kent. Harikasınız. Alacakaranlık güneşin doğuş batışıydı. Alacakaranlık süresinin en uzun olduğu kent. Hadi. En kısa olduğu kent. Peki. Yer çekiminin en fazla olduğu yer. Güzel. Yer çekimi kutuplara gidişe artar mıydı? Uyanık Çinliler altınlarını satmak için Rusya'ya gidiyor muydu ilk çağda? Peki. Gece gündüz süre farkının en fazla olduğu kent. Sinop'tu. Gece gündüz süre farkının en az olduğu kent? Hatay'dır. Okey. Peki. Hadi devam edelim arkadaşlar şu soru. Yerel saat farkının en fazla, yerel saat arasındaki fark en fazla olan iki yer. Bir saniye cevaplamadan önce hep düşün. Bak düşün, düşün. Saat kelimesi geçiyorsa bana neyi soruyor? Doğu batı. Boylam. Doğu batı yönünde en uzak şehirler. Peki. Güneş ışığından geliş açısının en fazla olduğu kent? Peki en az olduğu kentse? Sinop'u söyledik. Peki devam edelim hocam. <clears throat> 21 Haziran tarihinde gündüz süresinin en uzun olduğu kent. Harikasınız, Sinop'tu. Peki 21 Haziran'dan sonra gündüzler? Geceler? Hangi tarihte gece uzamaya başlayacak? 21 Haziran. Hala 21 Aralık diyorum bak. 21 Haziran değil mi hocam? Peki arkadaşlar 21 Aralık'ta gündüz süresinin en uzun olduğu kent? Peki 21 Aralık'ta en uzun ne yaşadık? 21 Aralık'ta en uzun ne yaşadık? Bu tarihten itibaren geceler? Gündüzler? Hangi tarihten itibaren gündüzler uzadı? 21
Aralık.
Tam elimin tersindesin zannediyorum ya. Yok estağfurullah hocam ya. Doğum günü mü? Vay. Onunla belirtmek istedim vallahi. Vallahi. İyi ki doğdun kardeş o zaman. Sen eski öğrencilerimdensin ama Ahmet kadar değil. Ahmet'i biliyorsun değil mi?
Evet ya. Allah Allah ya. Ha hocam şimdi bir yıldız atacağımız yer arkadaşlar. Bunu ben dün gece size gönderdim. Gruplarda gördüyseniz. Hocam şu yengeci istiyorum arkadaşlar. Yengeçin gölgesi olmaz. Bir. Yengeçin gölgesi sürekli nereye düşer? Kuzeye. Oo, Ayşe de buradaymış. Ben asıl astrolojisi unuttum yine. Ahmet, Ayşe de burada bu hafta. O senden daha eski ama. Vallahi bak eski, çok eski. 2008'de herhalde en son. Hocam diyorsun 2010'da hocam, biliyorum zaten. 2010 değil miydi beraber olduğumuz? 2010'da hocam, ciddi diyorum 2010'da yani. Ahmet 2004. Ben dershaneciyle beraber başladım Ahmet'le. Peki yengeçin gölge boyu nereye düşermiş hocam? Bir daha söylüyorum. Kuzeye. Bir saniye. Yengeçin gölgesi olur muydu?
Hayır.
Yengeçin gölgesi nereye düşer arkadaşlar? Kuzeye. Peki arkadaşlar iki, şunu bilmenizi istiyorum. Yengeçin güneyi daha çok ısınır. Güney yamaç var ya, batı etkisi. Yengeçin arkadaşlar güneyi daha çok ısınır. Şimdi baştan alalım hocam. Yengeçin gölge boyu olur muydu?
Hayır.
Peki yengeçin gölgesi nereye düşmüştü?
Kuzeye.
Peki yengeçin hangi tarafı ısındı?
Güney.
Güney yamacı ısındı. Okey. Arkadaşlar şu soruya bakalım. Yine denememizden bir soru hocam. Bir baksanıza. Aşağıda Türkiye'nin konumuna ait bazı özellikler verilmiş. Türkiye bu özelliklerin görülmesinin temel nedeni nedir? Bir cismin gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması. Cebe al. 1. Dur. 2. Yıl boyunca cisimlerin gölge boyunun kuzeye düşmesi. Yengeçin gölgesi yok. Yengeçin gölgesi kuzeye düşüyor. 3. Dağların güney yamaçları daha çok ısınıyor. Dağların güney yamaçları daha çok ısınıyorsa neydi hocam bu olay? Deniziydi. Okey. Peki arkadaşlar devam edeceğiz. Hemen teneffüs arası diye beklemeyin arkadaşlar.